Siz güzel, soylu bir hanımefendiyi, dindar bir hanımefendiyi almak için mehir vermeniz lazım. O mehir neye göre olur? Ona göre olur. beş gram altın dedim ne derler? Ayıp, beş değil bunun hakkı yani. Çünkü hem soylu, hem güzel, hem alim, mübarek birisi ya. Buna saçının ağırlığı kadar altın vermen lazım değil mi? Şimdi nazlanan nazeninlerin mehirleri nedir? Dikkattir. Bizde olmayan bir latife dikkat. Darma perişanız. Telefonsuz duramıyoruz. Sürekli hiperaktif ve şeklinde etrafa bakıp duruyoruz. Derslerde bile telefonla oynuyoruz ya. Böyle bir şeyde, bu dikkatsizlikte sen neyi avlayacaksın ya? Bakın çok enteresan. Balkonda bir kuş gelmişti. Kuşu böyle Amine'ye göstereceğim. Böyle kımıldadım. Kuş pırt diye kaçtı. Uçtu. Anında aklıma şey geldi. Aleyhisselatü Vesselam ashab-ı kiram dinlerken bakın başlarında kuş varmış gibi dinliyorlar. Aynen şöyle yaptım ha. Amine'yi çağıracağım ya. Böyle yaptım, kuş kaçtı. Ashab-ı kiram öyle bir odaklanıyor ki. Hocam o da peygamber konuşuyor. <laughs> Kardeşim mesele peygamber meselesi değil ki. Ya buraya üç saat okuyayım sen gene telefonunla oynarsın. Hiç alakası yok ya. Peygamber anlatmıyor şu anda hiçbir dersi. Ama onun vekilleri hükmündeki zatlar, onun dersleri var ya. Kitabı elinde alınca bile sen duramıyorsun ki. İki sayfa okuyorsun, mesaj yazıyorsun. Duramıyorsun. Hiperaktifiz ya. Dikkat latifemiz ölmüş. Odaklanmak, sürekli mesele üzerinde tahlil yapmak. Böyle iki kişi, üç kişi olsun. E sen gör o zaman manayı. Nazlanan ve istina gösteren nazeninlerin mehirleri dikkattir bak. Mehri sağlam vereceksin. Öyle enenin, miracın, dördüncü şuanın, şuanat-ı ilahinin bizim dünyamıza vücuda gelmesi için mananın dikkat mehrini vereceksin.